Merhaba, bu videoda sizlere ZWCAD içerisinde ölçülendirme komutlarından bahsedeceğim. Annotation panelinde bulunan ölçülendirme komutlarını kullanarak çizmiş olduğumuz nesneleri ölçü oklarıyla beraber tanımlayabiliyoruz. ZWCAD'de bakacak olursak birkaç tane farklı yöntemle ölçülendirme komutu bulunuyor. Bunlardan biri doğrusal ölçülendirme. Doğrusal dediğimizde sadece yatay değil, hem yatay hem de düşey ölçülendirme olarak nitelendirebiliriz. Doğrusal ölçülendirme örnek olarak mesela şöyle bir parçanın kenar noktasının yüksekliği, genişliğini verebiliriz ya da bu aynı parçanın düşey eksendeki ölçüsünü vermemiz mümkün. Tabi burada ölçü ayarlarımız olmadığından dolayı şu anda ölçekler çok küçük gibi görünüyor. Bunlarla alakalı ayarları bir sonraki dersimizde göstereceğiz. Ben şimdilik kabataslak bir ölçü ayarla beraber ölçülerimi görünebilir hale getiriyorum. Evet, şu an değişikliğimi yaptım. Tabii size bunları göstermeden ölçü ayarlarımı gerçekleştirdim. Şimdi e, bahsettiğim gibi doğrusal ölçülendirmeyi kullanarak yatayda ya da düşeyde olan bir çizgiyi ölçülendirebiliriz. Bir de align dediğimiz hizalı ölçülendirmeler var. Bunlarda da e, ölçü okunu farklı çizgiler arasında tutabiliyoruz. Bakın şurada ve şuradaki ölçüyü ölçülendirmek için bu komutu kullanabiliriz. Burada altı yüz yirmi yedi bu iki nokta arasındaki uzaklık şeklinde. E peki biz bunu doğrusal ölçülendirmeyle yapamaz mıydık? Eğer ki doğrusal ölçülendirmede bu noktaya ve bu noktaya tıklamış olsaydım ya bakın görmüş olduğunuz gibi yatayda ya da düşeyde olan ölçüsünü ölçülendirebilirdim. Dolayısıyla burada e, align yöntemini kullanarak açılı olan çizgi uzunluklarını bu komutla beraber ölçülendirebiliyoruz. Yine güzel bir örnek şu kısmı yapabiliriz. Şuradan şurayı bakın doğrusal ölçülendirmede maalesef böyle ama align yani hizalı ölçülendirmede bu şekilde ölçülendirme yapabiliyoruz. Diğer bir özellik Angular kısmı, açılı çizgileri e, ölçülendirmek için kullandığımız bir komut. Şurada doksan derece var. Şuraya tıkladım, buraya tıkladım. Gördüğünüz gibi doksan derecelik bir açı olduğunu söyledi. Şurayı yapalım. Buraya bir tane line çiziyorum. Çizgi komutuna geldim. Şuradan şuraya tıkladım. Şimdi Angular'la beraber şurayla ve şuranın açısına bakacağım. Gördüğünüz gibi burada kırk üç derece. Şuraya ve şuraya tıkladım. Burası kırk üç derece. Yine şuraya ve şuraya tıkladım. Burası kırk yedi derece şeklinde ölçülendirme yapabiliyoruz. Burada yapacağımız işlem açılı olan çizgilerin birbirlerine sırayla tıklamak. Tabi burada illa çizgiler birbirlerine değecek diye bir kaydı yok. Şöyle ve şöyle iki tane çizgimiz olsun ve bunları ikisinin arasındaki açıyı ölçmek istiyorum. Gördüğünüz gibi birbirlerine değmese bile bu iki çizgiyi ölçülendirebiliyoruz açılar yöntemini kullanarak. Efendim yay uzunluğu komutumuz var. Herhangi bir yayın uzunluğunu vermek isterseniz mesela şöyle buradan başlayıp şuraya kadar giden arc length dediğimiz yay uzunluğu, örneğin iki bin üç yüz kırkmış uzunluğu bu yayın. Ee, bu komutla beraber bu yayları da ölçülendirme şansına sahip oluyoruz. Radius'ta çok klasik, e, bir dairenin yarı çapını ölçülendirmek istediğimizde, e, buradan radius komutunu kullanarak ölçülendirebiliriz. Yarıçap değerini başına R ekleyerek, yani radius'un R'sini ekleyerek ölçülendirme yapmış oluyor. Bu bize, e, büyük avantaj sağlıyor çap ve yarıçap, e, ayarlamasını yaparken. Mesela düz bir dairede görmüş olduğunuz gibi R beş yüz şeklinde yarıçap da verebilirsiniz. Aynı şekilde diameter'ı kullanarak dış çap ölçüsü de verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi fi işaretini başına koyuyor çap olduğunu göstermek için. Yarıçapta ise, e, başına R büyük R harfini koyarak, e, yarıçap değerini ölçülendirmiş oluyoruz. Tabii biz, e, daha önceki matematik derslerimizden hatırlarsak R değerini, küçük r değerini gör-, gördüğümüzde çap olarak algılıyorduk. Genelde farklı bir, e, algı vardı ve bu teknik resme geçen birçok arkadaşta aynı şey oluşuyor. Hangisi çap, hangisi yarıçap şeklinde. Yarıçap değerini radius'un R'sinden, e, algılayabilirsiniz. R beş yüz yarıçap, Phi de normal tüm çapı gösteren dış çap olarak algılamamız mümkün. Son olarak ordinat komutundan bahsedeceğim. Ordinat komutunu kullanarak parçalarımızın üzerine koordinatlarını verecek şekilde ölçülendirme yapabiliyoruz. Örneğin bunun x'teki değeri, bunun x'teki değeri. Görmüş olduğunuz gibi eğer ben burada ölçülendirmede U C S'yi bu noktaya sıfır koyacak olursam, koordinat düzlemi ile alakalı çalışmalar yapmıştık hatırlayacak olursanız. Mesela ben bir tane dikdörtgen çizeyim. Bunun başlangıcını sıfıra sıfıra getirdim ve genişliğini de beş yüz virgül beş yüz yazıyorum. Bakın şimdi ordinat yöntemiyle bunu ölçülendirelim. Şimdi ordinata geldiğimde şu noktayı bakın x'teki mesafesini sıfır, y'deki mesafesini de sıfır alacak. Tabii doğru noktaya tıklayacak olursak. Evet. Y'deki noktayı da sıfır aldı. Şimdi buradaki noktaya tıklayacak olursam gördüğünüz gibi beş yüz birimlik bir mesafe algıladı. X mesafesindeki değeri ve burada da yine Y değerini şöyle beş yüz alarak, e, Y'deki yükseklik, yani şu noktadan yukarıya doğru olan mesafesinde beş yüz olarak ifade etmiş oldu. Aslında burada da aynı rakamı yakalayabiliriz. Çünkü ikisi aynı hizada olduğu için Y düzlemindeki değerlerine bakacak olursak. Bu şekilde parçalarınızda, e, koordinat düzlemleri üzerindeki değerlerini algılayabileceğiniz bir yöntem. Bir de Quick Dimension var. Quick Dimension'da nesneyi seçmek suretiyle ölçülendirebiliyorsunuz. Bu daha çok şöyle düz bir nesne seçeyim. Şuna tıkladığımda mesela bakın bunun yüksekliğini doğrudan verebilir. Veya Enter'a girdim. Şöyle yaptım. Tıkla tıkla yapıyorum. İki kere tıklamak suretiyle ölçülendirmeyi gösteriyor. Üzerine tıkladım. Enter tuşuna bastım. Bakın mesela şu anda bunu doğrusal olarak ölçülendirmeye uygun gördü. Yatay ya da doğrusal olarak, e, ölçülendirebiliyoruz. Burada aslında, e, Quick Dimension'ın özelliği keşke açılıydı, gösterseydi ama şu an göremiyorum ben. İlla ki doğrusal olarak karşıma çıkarttı. E, buradan mesela şunu şöyle yaparak ölçülendirebilirim. Yine yatayda böyle bir ölçülendirme. Hızlı bir ölçülendirme yöntemi gerçekleştirebiliyoruz. Mesela hızlı ölçülendirme doğrudan daireye tıklarsak ne olur bir bakalım. Evet, burada herhangi bir şey geometri olarak algılayamadığı için seçmedi. Evet. Zannediyorum, e, buradaki evet, şekille alakalı bir sorun varmış. Şöyle yapalım. Yeni bir tane daire çizeyim. Bunu ölçülendirelim. Quick Dimension'la. Evet. Gördüğünüz gibi şu anda radius olarak ölçülendirdi. Ben geometriyi biraz kurcaladığım için bozdum. O yüzden, e, göstermedi. Evet, gördüğünüz gibi Quick Dimension'la da, e, geometri kendisi analiz edip doğrudan bir ölçülendirme işlemi gerçekleştirmiş oluyor, e, çizim ekranımızda. E şimdi bunun haricinde ölçülendirmelerin bazı ekstra püf noktaları da var. Bunlardan da bahsedeyim. Mesela şurada Continuous ve Baseline denilen iki, iki türlü ölçülendirme var. Continuous e, en son yapılan ölçülendirmeden sonra devam eder. Mesela bazı teknik resimlerimizde şekil görüyoruz. Şurada e, bir ölçülendirme yapalım. Bakın doğrusal bir ölçülendirme yapalım şuraya. Şurada yaptım. Şimdi bunun devamlı olarak ölçülendirmek istiyorum. Buna bastığımda en son kalan ölçülendirme yöntemini kullanarak devam ettiriyor. Peşi sıra, yani her bir bitiş yeni bir başlangıç olacak şekilde ölçülendirme işlemini gerçekleştiriyor. Bir de baseline dediğimiz var. Tepe tepe üst kısma koyuyor. En son eklemiş olduğumuzun üzerine gidiyor. Geri alalım yaptıklarımızı şöyle. Aa, sonuncuyu geri almasaydık keşke. Şöyle bir doğrusal ölçülendirme yaptım. Şimdi baseline'ı seçiyorum buradan. Bakın buraya tıkladım, buraya tıkladım, buraya tıkladım. Kendisi üst basamakları otomatik olarak adlandırarak e, ayarlarını kendisi belirliyor ve burada tabi bu bizim standardımıza göre değişecek. Standart ayarlarını göreceğiz. Buradaki mesafelere göre kendisi üst üste ölçülendirmeyi gerçekleştirmiş oluyor.
Ölçülendirme ayarlarını değiştirmek istediğimizde doğrudan üzerine çift tıklamamız yeterli. Burada yazan herhangi bir yazıyı değiştirebiliyoruz. dört yüz elli dokuz bu standart ölçü değeri. İstersen ben buraya dört yüz altmış elli yazabilirim. Ama şöyle bir şey var. Ölçüyü değiştirdiğinizde tabii buradaki alan da, e, değişmesi gerekir. Böyle manuel bir değer yazdığınızda maalesef bu değişiklik gerçekleşmeyecektir. İsterseniz bir deneyelim. Şimdi, e, bu ölçü, gerçek ölçüyü geri alabilmek için küçük ve büyük işareti yapıyorum ve OK butonuna basıyorum. Artık standart ölçüye geldi. Şimdi, e, hatırlayacak, hatırlayacak olursanız, e, stretch komutuyla parçalarımızı sündürebiliyorduk. Şu parçayı sündürmeye çalışalım. Bakın mesela yüz uzatalım. Gördüğünüz gibi ölçü okumuz da değişti. Eğer buraya siz herhangi bir şekilde değer yazarsanız beş yüz altmış şeklinde bu parçayı esnettiğiniz takdirde bir daha bu ölçü oynamayacaktır. Ta ki bunun gerçek ölçüsünü yazdırana kadar nasıl otomatik hale getiriyoruz? Küçüktür, büyüktür işaretlerini yan yana koyduğunuzda, göstereyim şöyle, yani şu ve şu işaretleri peş peşe koyduğunuzda, bunu kapatıyorum arasını. Bu şekilde yaptığınızda kendisi otomatik algılayacaktır. Şöyle yaptım, bakın direkt kendi rakamı geldi. Bunun yanına isterseniz bazı değerler ekleyebilirsiniz. Örneğin text komutunu hatırlayacak olursanız semboller ekleyebiliyorsunuz hatırlarsanız. Şurada mesela artı eksi değerini verelim. Artı eksi, tabii değeri silmeseydik keşke. Şöyle hani tolerans ekleyelim. Artı eksi plus minus sıfır virgül sıfır beş deyip böyle manuel olarak elle e, tolerans da eklemeniz mümkün. Veyahut buraya herhangi bir yazı da ekleyebilirsiniz. Parantez aç, deneme dedim mesela. Parantezi kapat. Bu şekilde yazı biçimini düzenleyebiliyoruz. İçine eklemeler yapabiliyoruz. Burada yazı kalınlığını kalın, italik, üstü çizili şeklinde yazabiliyoruz. Bu yazının rengini değiştirebiliyoruz ya da hepsini değiştirebiliyoruz. Bu şekilde düzenleme için yapacağınız işlem sadece ölçülendirmenin üzerine çift tıklamak. Ek olarak mesela ölçü okunu hareket ettirmek istiyorsunuz. Buradan mavi noktaya tıklamak suretiyle başka bir noktaya çekerek buradaki ölçüyü hareket ettirebilirsiniz. Tabii ölçü değeri de değişir burada. Tutuş noktasını tıklamak suretiyle ölçü okunu aşağıya yukarı oynatabilirsiniz. Yine buradaki köşe noktasından tutarak bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Tutuş noktasını başka bir noktaya alabilirsiniz yine. Böyle hareket ettirmek suretiyle bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Tabii bir de ölçülendirmelerde patlatma komutu da çalışıyor. Explode komutunu hatırlayacak olursanız explode komutuyla parçamızı patlatırsak eğer burada her bir nesneyi, çizgiyi, ölçü okunu yer değiştirme şansına da sahip oluyoruz. Evet, bu dersimizde sizlere e, ZWCAD içerisinde ölçülendirme komutlarından bahsetmiş olduk. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.